Herkese merhaba arkadaşlar, ben Nazlı ve bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft'ta Dekor Evleri serisine başlıyoruz. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle şey. Evet ve bugün yanımızda bir konuğumuz var. Bu bölümkü konuğumuz Kartopu. Merhaba de Kartopu. Merhaba. Hadi arkadaşlar şimdi ilk kapımızın şöyle bir evi dışarıdan inceleyelim. Şöyle. Normal bir eve benziyor. Tavanı yok. Arkadaşlar gece yıldızları seyretmek için falan diye düşünerek tavanı yapmadım. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar içini de göstermek istemiyorum dedim ki gördüler. Şimdi burada daha yeni bitirdim evi. Hemen videosunu çekmem gerekti. İlk 4 tane kapımız var böyle. İstediğinizden girebilirsiniz. İstediğinizden girebilirsiniz. Sonra arkadaşlar ilk göze çarpan odaya girelim. Burası arkadaşlar salon. Şurada oturak, burada oturak, burada oturak. Burada minik bir akvaryumumuz var. Şuradan böyle besleriz. Buraya bir tane saat yaptım böyle. Saate bakmak için. Şuradan sonra hoparlör. Evet. Ondan sonra burada dergi şey yapmak için böyle kütüphane var. Sonra burada ondan sonra arkadaşlar buradan çıkalım. Bu taraflara buraya girelim. Burası yatak odası arkadaşlar. 4 direkli yatağımız var burada bir tane. Burada bir televizyonumuz var. Burada gördüğünüz gibi. Bunlar müzik kutuları, müzik için. Hemen buradan şey geçiyoruz arkadaşlar. Mutfağa geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar mutfak. Buradan bulaşık makinesi açma kapama şeyimiz. Burada ocaklarımız var arkadaşlar. Şurası da bildiğiniz üzere. Burada bir buzdolabımız var. Buraya basıyoruz. Bir şey veriyor bize. Ne olursa olsun. Şimdi ondan sonra arkadaşlar bir dakika ben şöyle yapayım. Çıkmamız gerekiyor. Oraya kapı yapamadım çünkü orası banyoya açılıyor. Ve ne güzel yağmur. Komodumuz da yok bizim. Neyse yağmurda yapalım. Yağmurda öyle. Burası misafir odasına gidiyoruz böyle. Burada bir tane kütüphane var. Burada böyle müzik kutuları, iki tane yatak. Burada böyle oturmak için yer böyle. Bilmiyorum neden yaptığımı bilmiyorum. Öyle boş kaldım. Ve banyoya geçiyoruz. Banyo daha bitmiş değil arkadaşlar. Hatta sizinle bitirmek istiyorum banyoyu. Burası El yıkama yeri. Gördüğünüz gibi havlu. Şey. Sonracığım arkadaşlar. Burada bir duşumuz var. Bu duş biraz garip bir duş. Ondan arkadaşlar şuraya basınca duşumuz için açılıyor yerimiz. Sonra şuradan biraz garip bir duş oldu. Buradan bu şeyi alıyoruz. Böyle. Kaç kere duş alma şeyiniz var. Fırsatınız var arkadaşlar sadece. Sonra arkadaşlar buradan böyle çıkalım. Sonra arkadaşlar bu videoda bu kadar. Görüşürüz arkadaşlar. Kartopuna görüşürüz deyin. Ne güzel. Kartopuna görüşürüz.